Günaydın. B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuşuyoruz. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Hemen tablomuz gelsin, şöyle bir bakalım piyasa güne nasıl başladı, dün nasıldı? Dolar tarafında, euro tarafında, parite tarafında çok bir değişkenlik olduğunu söyleyemeyiz. on üç elli dokuz dolar kuru, on beş kırk avro kuru ve bir on üç dolaylarında da pariteyi görüyoruz. Dolar endeksi tarafında doksan beş virgül dokuz yüz otuz dokuz seviyesi hakimken A B D on yıllıklarında ikinin altında bir geri çekilme var. bir doksan dokuz seviyesinde. Ons altın tarafında aslında en büyük değişkenlik ons altın tarafında gerçekleşti. bin sekiz yüz yetmiş altı dolara yükseldi. bin sekiz yüz elli üç dolardan ki buradaki yükseliş gram altına da yansımış durumda. sekiz yüz yirmi lira olarak kayıtlarda şu an için. Brent petrole baktığımız zaman orada da bir yatay seyir devam ediyor. doksan bir dolardan işlem görüyor ve sterlin tarafında on sekiz kırk yedi seviyesi hakim. BIST yüz tarafına baktığımız zaman iki binin üzerindeki seyir halen devam ediyor ve Bitcoin kırk üç bin altı yüz doksan üç seviyesinde işlem görüyor Sayın Hocam. Şöyle bir başlayalım. Piyasa bu durgunluğun kaynağı nedir? Piyasanın bu durgunluğunun kaynağı nedir? Sizden dinleyeyim.
Sıkışmış bir görüntü var.
Evet.
Hem T L'de hem de diğer e, altın haricindeki diğer tüm e, kaynaklarda ve anormal bir sıkışıklık var. Ve insanların da doğal olarak kafasını karıştırıyor ama çok da kafa karıştıracak bir durum yok. Çünkü her şey netleşiyor. E, dün neler oldu? Dün F O M C toplantısının toplantı tutanakları açıklandı. Bu yirmi beş yirmi altı Ocak'taki Fed'in faiz kararıyla alakalı toplantısının detayının ortaya çıktığı bir veriydi. Bu biraz hareketlendirdi tabii. Türkiye saatiyle e, piyasaların kapalı olduğu bir zaman dilimine denk geldiği için çoğu kişi gözden kaçırıyor olabilir ama e, özellikle on yıllık tahvillerde ve e, endeks tarafında hareketlilikler oluyor. Biz de piyasalar açıldığı zaman biraz daha durgunlaşmış bir vaziyette gözlemliyoruz bunu. E, ons altını ayıracağız, T L'yi ayıracağız. Geri kalan e, piyasa tamamen artık Fed'in faiz kararını fiyatlamış durumda ve e, kafa karıştıran kısım sadece yirmi beş baz puan mı yoksa elli mi? Yani kafa karıştıran ve insanların merak ettiği konu artık bu konuma geldi. Piyasaları yönlendiren aktiviteler de bundan kaynaklı oluyor. Ee, büyük ihtimalle altı kere ve her seferinde yirmi beş baz puan olmak üzere bir faiz artışına sahne olacak ama her gün yeni bir şey oluyor. Türkiye'de dahil olmak üzere dünya üzerinde omikron varyantıyla alakalı bir öteleme var. Artık gözden kaçan bir durum var ki şunu hatırlatmadan geçmek istemiyorum.
E, vefat sayıları üç yüzün üzerine çıktı Türkiye'de. Yani biz de tam kapanmaların olduğu dönemlerde bile hatırlayınız iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarında vefatlar vardı. Şu an daha yüksek seviyelerde ve dünyanın pek çok yerinde de sağlık sistemini olumsuz etkileyecek şekilde aslında varyantlar güçlü bir şekilde ilerliyor ama gündem dışı kaldı. Çünkü çok daha öncelikli gündemleri var dünyanın. Hangisi var? Rusya ve Ukrayna krizi var. Ee, burada e, konum biraz daha değişti. Rusya dik duruşunu devam ettirse dahi geri çekiliyor imajını veriyor. Dünkü hareketlilik altında bin sekiz yüz elli beşlere kadar düşmüş bir süreç vardı. elli üçlere kadar düşmüş bir süreç vardı. Rusya'nın tatbikatlarımızı tamamladığımız yerdeki birliklerimizi çekiyoruz açıklaması vardı. Arkasından geri yukarı doğru hareket etti. Onu da Biden yaptı. Yani biz bir çekilme görmüyoruz, daha gerçekçi e, çekilmeler bekliyoruz şeklinde daha sert açıklamalar yapıyor. Yani Amerika piyasayı rahatlatmak istemiyor bu dönemde ve bunu neden yapıyor? Çözmek, anlamak mümkün değil.
Bu cümleyi hocam yaklaşık beş aydır sizden duyuyorum. Amerika tarafından gelen verileri okuduğumuz zaman, açıklamaları okuduğumuz zaman bu cümleleri defalarca kurdunuz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin burada bir çıkarı var belli ki, böyle bir yöntem izliyor.
Evet. Görüntü bu çünkü e, neden üzerinde duruyorum bunun? Amerika'da enflasyondan şikayet ediyor. Yani tüketici fiyat endeksiyle alakalı kısma bir açıklamaları var. Evet, talepten kaynaklı deniyor ama üretici fiyat endeksiyle olan kısmının açıklaması da enerji kaynaklı. Enerji fiyatlarındaki artışın baş aktörü de Rusya. Hal böyleyken üretici fiyat endekslerini Rusya ile bu şekilde didişerek ya da daha çok kışkırtarak nasıl aşağı çekmeyi planlıyorlar? Amaçları ne? Bu arka, arka planda rakamsal verilerin dışında, ekonomik verilerin dışında çok ciddi siyasi, stratejik bir duruş olduğunu anlamak aslında kolay. Ee, konunun uzmanlarını dinlemek lazım, siyasetle alakalı kısmını dinlemek lazım. Dünyayı bir savaş ortamına mı sürüklemek istiyor? Ee, amacı ne? Kaynakları tamamen ele geçirmek mi istiyor? Ya da son dönemlerde güçlenen Rusya, Çin e, bloğunun e, gücünden rahatsız olup bunu daha da güçlenmeden önlemek için bir hamlesi mi var? E, bence soru işaretleri burada saklı. Ama bizim işimiz ekonomi olduğu için daha çok ekonomi tarafında rakamlara kilitleniyoruz.
Ama her ne kadar dış politika konusu olsa da dış politikanın da bağlandığı yer ekonomi oluyor hocam.
Kesinlikle, yani altın fiyatlarındaki bu dalgalanma çok ciddi bir dalgalanma. Yani yirmi yirmi beş dolarlık bir marj var arada, gün içerisinde aşağı yukarı seyirlerini görüyoruz. T L'de şu anda ekranda biz sadece on liralık bir fark görüyoruz ama T L'nin sabit duruşunu devam ettiriyor olması ve gün içindeki grafikteki hareketlere baktığımız zaman ciddi derecede bir hareket var, rahatsız edici bir hareket var ve yönü belirsiz bir hareket var.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden soru işaretleriyle dolu haftalar geçiriyoruz. Önümüzdeki günlerde ki bugün saat on dörtte bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var. E, bunu hiç kimsenin konuştuğunu, hiçbir yerde konuştuğunu duymuyoruz artık. Ekonomi yönetiminin söylediği gibi acaba önemsizleştirildi mi yoksa daha önemli konular mı var? E, hepsi bir arada diye düşünüyorum ben bu taraftan baktığımız zaman.
Ee, diğer verileri konuşma gereği duymuyorum. Altın üzerinden konuştum çünkü tamamen F E D'le alakalı bir gelişme var diğer tarafta.
Evet.
Altını Rusya ve Ukrayna krizi ayır, ayrıştırıyor bu durumda. Avrupa Merkez Bankası'ndan çıkışlar var. Ee, son birkaç gündür üst üste Lagarde'dan açıklamalar vardı. Artık oradan da diğer üyelerden de açıklamalar gelmeye başladı. Bu yıl içerisinde bir faiz artışı kesin e, şeklinde cümleler geldi. E, Avrupa'da ve diğer ülkelerde Fed'in bu faiz artışıyla alakalı duruşuna önceden önlemlerini almaya başlıyorlar. Türkiye bu konuda ayrı duruyor mu durmuyor mu tartışmasını biraz daha e, bugün göreceğiz.
Bugün göreceğiz. Evet.
Sabit tutulacağı yönünde piyasa beklentisi çok güçlü bir şekilde. Aksi bir karar e, çok şaşırtıcı bir sonuç olacaktır. Sürpriz olacaktır. Ama şu da demek değil ki Türkiye düşük faiz ortamında. Türkiye düşük bir faiz ortamında değil. Sadece politika faizimiz düşük. Diğer taraftan neredeyse bütün faiz oranları çok çok yüksek bir seyirde devam ediyor. Ekonomi yönetiminin bu dönemde işi çok da zor, kolay gözükmüyor. Umarım ki planladıkları, tasarladıkları ekonomi politikaları yerini bulur.
Şimdi hocam burada aslında Para Politikaları Kurulu kararına geçmeden önce dünyadan devam edelim istiyorum. Şimdi dolar endeksinde sizlerin de bahsettiği gibi bir sepeti var ve bu sepetin içerisinde sterlin e, oldukça etkili ve bu e, durumu biraz daha, bu konumu biraz daha sabitleştiriyor. doksan beş doksan altı o civarlarda seyretmesine sebep oluyor. Sadece sterlin değil, diğer para birimleri de aslında bu sepeti tutuyor. Diğer taraftan gelişmekte olan ülkelerin para birimleri nasıl etkileniyor? Bu bakınız A B D on yıllıklarında bir doksan dokuz seviyesi var. Yani faiz e, gitgide artıyor ve günden güne de artacak gibi duruyor ki A B D'den yapılan açıklamalarda bunun göstergesi aslında. Bundan sonra gelişmekte olan ülkelerin para birimleri nasıl etkilenecek?
Şimdi gelişmekte olan ülkelerin neredeyse tamamı e, faiz artış sürecine daha önceden başladı zaten.
Evet.
Yani Macaristan, Danimarka, Güney Afrika gibi pek çok gelişmekte olan ülke sınıfındaki ülkelerin merkez bankaları yavaş yavaş faiz artırım sürecine e, girmişlerdi. iki üç sefer faiz artışları gerçekleştirdiler. Önlemlerini alıyorlar. Şu an e, her ne kadar sabit görsek de on üç elli on üç altmış arasındaki bu küçük marj Türkiye'nin en çok Amerikan doları karşısında en çok değer kaybeden ülkeler arasında yer almasına sebep oluyor. Yani diğer ülkeler şu an için çok fazla bir değer kaybına maruz kalmıyorlar. Neden? Çünkü daha önceden zaten bir faiz artış sürecine girmişlerdi, önlemlerini almışlardı. O dönemde bir değer kazanımı da hatta söz konusu oldu dolara karşı.
Evet.
O yüzden e, gelişmekte olan ülkeler, bizim dışımızdaki neredeyse bütün ülkeler faiz artışlarına zaten başlamışlardı ve önlemlerini almışlardı. İlerleyen dönemlerde F E D faiz arttırdığı zaman Tabii ki bir değer kaybı olacaktır ama sıfır virgül yirmi beş baz puan artışta ben bir değer kaybı beklemiyorum. Piyasalar zaten bunu fiyatlamış konumda. Sürpriz yapıp elli baz puana çıkarırsa ki F E D içinde şahincilerin çok ciddi derecede baskı yaptığı bir durumun içerisine girdik. elli baz puanlık bir faiz artışı da gelebilir. Bu da doğal olarak diğer ülke para birimlerine olumsuz etkileyecektir. Faiz artışına neden, Amerika'daki faiz artışına neden bu kadar ısrarla üzerinde duruyoruz? Çünkü bizi doğrudan etkiliyor bu durum. Neden? Çünkü biz ciddi derecede e, dövize bağlı maliyetlerle boğuşuyoruz. Üretici tarafında da tüketici tarafında da dövize bağlı maliyetlerle uğraşıyoruz. Yani bu hem Türkiye'nin dış borçlanmasındaki kredi maliyetlerini çok ciddi derecede yükseltecek hem de olası bir T L'yi bu seviyede tutamama senaryosunda Türkiye'nin tekrar e, geçtiğimiz yılın son çeyreğinde yaşadığı o kaotik ortamın içerisine tekrar girmesine sebep olabilir. O yüzden Merkez Bankası'nın bir an önce önlem alması gerekiyor ki e, bu söylediğimiz kötü senaryo yaşanmasın. Üzücü bir tabloyla karşılaşabiliriz. Yani gözük gözüküyor, gelen tehlikeyi görüyoruz ve bununla ilgili de önlemler almamız gerekiyor. Türkiye'nin çok fazla sorunu var. Yani dün kabine toplantısı da vardı AK Parti'nin, evet. e, çok özür diliyorum, Cumhurbaşkanlığı'nın e, kabine toplantısı da vardı ve bu toplantı sonrasında gelen açıklamalar da var. Türkiye'nin ne kadar fazla sorunu olduğunu ve bu sorunların kaynağının e, neredeyse tamamına yakınının kurla alakalı olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Bu çok de bizi strese sokan bir, bir durum. E, tabii beklentileri de var ekonomi yönetiminin. Özellikle yaz dönemine girerken tarım ve turizmden hatta ve hatta inşaat sektöründen de gelecek desteklerle ekonominin toparlanma sürecine gireceği beklentileri var. E, ama bunlar sadece bize bağlı değil. Neden bağlı değil? Turizmde bizim hedef kitlemiz Rusya, Ukrayna ve bunlar savaşın eşiğindeler. Ee, tabii Arap tarafından da gelen ciddi bir turist var ama bizim asıl yaz turizmindeki kaynağımız Rusya ve Ukrayna e, bölgesi. Umarım ki bir savaş olmaz. Bunun üzerini çizmek zorunda kalırız turizm gelirlerini.
Evet, biraz önce, aslında biraz önce söylediğiniz konu düne de atıf yaparak da konuşulabilir. Turizm öyle, diğer taraftan tarım alanında da öyle. Dün de bahsetmiştik aslında ithal alınan o tarım ürünlerinde daha çok Ukrayna ve Rusya'yı görüyoruz. Bu da önemli bir faktör. Umarız ki savaş çıkmaz ve savaş çıkarsa eğer bütün dünya ekonomileri sarsılacaktır ki bu durumda zaten e, çok da farklı bir şey bekleyemeyiz. Diğer taraftan hemen bizim para politikaları kuruluna geçelim. Ondan önce tabii K G F ile birlikte yeni adımlar atılmaya başladı. Kredi Garanti Fonu ile birlikte adımlar atılmaya başlandı. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiye ilişkin verdiği mesajlar var. Enflasyonu dizginleme noktasında atılan adımlar var ki öğrencilere, yine işçilere yönelik bir takım gelişmeler de söz konusu. Memurlara yapılacak o üç bin altı yüz ek gösterge konusu da konuşulmaya devam ediyor. Aslında Ekonomideki bu kötü gidişatın düzeltilmesi için ekonomi yönetimi canla başla çalışıyor gibi duruyor. Peki ne kadar başarılı olunuyor? Buna bakmak gerekiyor. Para Politikaları Kurulu'nda sabit bırakılan faiz oranı ne kadar bize yarayacak? Sizden dinlemek isterim.
Evet, <clears throat> aslında bu gündeme hiçbir şekilde gelmeme sebebi sabit bırakılacağına net bir şekilde bakılıyor olması, bu şekilde öngörüde bulunuluyor olması ve ekonomi yönetiminin yaptığı aktivitelerle her ne kadar açık açık cümle bu şekilde söylenmese bile e, politika faizinin bir miktar olsun önemsizleştirildiğinin e, göstergesi. Yani Eko, Sayın Nebati bununla ilgili biz böyle bir şey söylemedik dedi. Yani bizim için bütün enstrümanlar çok önemlidir dedi katıldığı canlı yayınlarda ama baktığımız zaman bugün hiçbir şekilde gündeme gelmemesi aslında böyle olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan baktığımız zaman politika faizini sabit de tutsa şu Türkiye'de şu gerçeği değiştirme şansımız yok. TÜİK'in açıkladığı verilere göre çok yüksek bir enflasyon oranı var ve negatif bir reel faiz ortamı var. Bu negatif reel faiz ortamının bizi götüreceği sonuç dolarizasyondur. Daha önceden tecrübe ettik. Ekonomi yönetimi aslında dolarizasyonu önlemek için kararlar alıyor. Yani bu kur korumalı T L mevduat hesapları üzerine altın mevduat hesapları da geldi. Ee, ama diğer taraftan baktığımız zaman eğer ki siz para sahiplerine enflasyona ezdirirseniz, para sahiplerinin parasını enflasyona ezdirirseniz bu yatırımcılar farklı yatırım araçlarına yöneliyorlar. Bunların da coinler olduğunu e, ya da doğrudan altın alımı olduğunu ya da gayrimenkul alımı olduğu gibi buna benzer yatırım araçlarına yöneldiğini düşünüyorsunuz. Bu da doğal olarak orada bir fiyat artışına sebep oluyor. Yani konuta aşırı bir talep olduğu zaman şu inşaat sektörünün sıkıntılı olduğu ortamda bu sefer de konut fiyatlarını yukarı doğru çekiyorsunuz. Bu da rakamlardan gözüküyor. Türkiye'de konut fiyat endeksi yine çok ciddi derecede yüksek geldi. yüzde elli ikilerde geldi. Yani ve İstanbul'da bu oranın yüzde altmış sekiz olduğunu da gördük. Yani İstanbul'da gerçekten çok ciddi derecede bir ev fiyatlarında da sıkıntı var. Kira tarafında da çok ciddi bir sıkıntı var. Bir, bir yeri düzeltmeye çalışırken diğer taraflara olan olumsuz etkisini hep birlikte görüp gözlemliyoruz. Bunun enflasyonu düşürmek için üretimi arttırmaktan başka kesinlikle bir çareniz yok. Ekonomi yönetiminin aldığı kararlar içerisinde bunu görmek istiyoruz. Aslında bizim istediğimiz konu bu. Maliyetleri düşürmek için pek çok madde var. Aslında olumlu da karşılanabilecek madde var. Bunlar içinde elektrikteki kademeli tarifeyle alakalı bir esnafa e, ya da küçük işletmelere yönelik yeni bir uygulamaya geçilme ihtimali ortaya çıktı. Bununla ilgili çalışmalar sanırım netleşiyor.
Evet.
E, diğer taraftan tarımla alakalı dün burada yayında biz bayağı bir serzenişte bulunmuştuk. Akşam toplantıda şöyle bir açıklama geldi. Gübre fiyatlarında yüzde otuz civarında bir düşüş gerçekleşecek. Üreticiyi desteklemeye devam edeceğiz şeklinde de bir yaklaşım geldi. Bunlar üst üste güzel gelişmeler, olması gereken gelişmeler ama bu işin sadece para politikalarıyla yönetilmeyeceği ve üretimi teşvik edecek aksiyonların alınması gerektiği gerçekliği hala ortadan kalkmış değil. Yani sizin gübre fiyatlarını aşağı çekmeniz Tam anlamıyla yeterli değil. Bizim kastettiğimiz şey daha organize, belki kooperatifleşmiş, e, devletin doğrudan elinin üreticinin üzerinde olduğu, kontrol ettiği bir durum. Yani devlet sadece vergi alır, Türkiye'yi şirket gibi yönetmek değil. Ülke bazı stratejik yerlerde artık bu özelleştirme konusunun yeniden gündeme gelmesi gerekiyor. Bazı sektörlerde devletin elinin tamamen üzerinde olması gerekiyor. Tarım çok önemli bir konu. Enerji tarafında da yaşıyoruz. Özelleştirmenin bizi getirdiği nokta bu. Şirketler çünkü doğal olarak kar etme güdüsüyle hareket ediyorlar ve vatandaş burada mağdur ediliyor. Bir an evvel Türkiye'nin sosyal devlet e, tarafını harekete geçirip stratejik e, denilebilecek pek çok şeye el koyması gerekiyor. Bunda yollarınız da bu konunun içerisinde, elektriğiniz de bu konunun içerisinde. Yani bu dağıtım şirketlerinin bir an evvel devre dışı bırakılması gerekiyor. Halk bu konuda çok rahatsız, çok mağdur. Ee, ve ekonomi yönetiminin ilk başlarken e, ortaya koyduğu stratejinin aslında ekonomik sıkıntıların yaşandığı dönemlerde e, bizi yanlış noktalara götürdüğünü eminim ki kendileri de görüyordur. <clears throat> Bu noktadan evet. baktığımızda aslında dünkü kabine toplantısının bizi getirdiği, e, önümüze koyduğu konu ekonomi yönetiminin artık bir krizi yavaş yavaş kabul ettiği ve bununla ilgili önlemler aldığı çabası var. Özellikle en çok benim dikkatimi çeken konu inşaatın devreye girecek olması. İlerleyen günlerde acaba e, ev kredileriyle ilgili de bir kampanya olur mu? Bir e, kenarda dursun, ev alma düşüncesinde olan insanlar için de bir acaba güzel bir gelişme olur mu?
İnşallah olur diyelim çünkü insanlar hakikaten kira vermekten çok ev almayı tercih ederler. Çünkü hakikaten kira fiyatları çok yükseldi ve o kirayı vereceğine giderim krediyi öderim, aynı e, şeye sahip olurum, aynı eve sahip olurum ama benim olur düşüncesine girebilirler. Diğer taraftan hocam şimdi bahsediyoruz, konuşuyoruz ama bu bankalardaki, özel bankalardaki kredi oranları neden düşürülmüyor? Yani sadece bizler değil, artık ilk söyleyenlerden biriydik belki de bu faiz oranları yükseliyor özel bankalarda diye ama hala günden güne artan bu faiz oranlarının önüne geçilemiyor. Neden böyle bir piyasayı e, sahipsiz bırakma gibi bir durum tercih edildi?
Yani özel bankalar diye aslında siz soruyu sorarken bunun cevabını da içinde kendiniz veriyorsunuz. Çünkü özel bankalar bu bankaların kendi inisiyatifinde. Yani siz e, bankaya şu faiz oranından kredi vereceksiniz diye zorlayamazsınız. Çünkü bunlar özel kuruluşlar.
Evet.
Kamu bankalarını kullanırsınız. Kamu bankalarında kredilerin daha düşük olduğunu, kredi oranlarının daha düşük olduğunu duyuyoruz. Araştırmalarımızda da karşılaşıyoruz. Ama burada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor ki bu bankaların kaynakları sonsuz değil. O yüzden mecburen özel bankaların devreye girmesi gerekiyor. Ama bu noktada bir de kar marjı var. Çünkü negatif enflasyon, negatif faiz ortamındasınız. Doğal olarak banka ne kadar düşük maliyetli olarak ulaşsa dahi bu paraya doğal olarak yüksek karlarla satmak istiyor. Piyasanın paraya bu kadar çok ihtiyaç duyduğu dönemde ben K D V indirimiyle alakalı da denetimlerin aslında detayının Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Devletin bu kısma doğrudan şu fiyattan satacaksınız, şu orandan kredi vereceksiniz gibi söylemleri olmaz. Bunu yapabilirsiniz. Yani bir yasa çıkarırsınız bir gece ve ertesi gün bunu uygulamaya koyarsınız ama bu yatırımcıyı kaçırır, bankayı kesinlikle ve bu bankaların neredeyse yüzde altmış altmış beşlik kısmı yabancıların kontrolünde.
Sistem değişikliği olur.
Bunları kaçırırsınız. O yüzden müdahale etme şansınız da yok.
Evet.
Bankaların inisiyatifinde ve enflasyonla, reel görünümle alakalı bankalar doğal olarak kar hedefiyle yüksek faizle oran krediler vermeyi tercih ediyorlar. Düşeceğini de kesinlikle düşeceğini de düşünmüyorum.
Sonuçta serbest piyasa diyorsunuz.
K G F kredilerinin de şöyle bir getirisi olacak bize. Ee, pek çok firma, hatta borsada işlem gören firmalarda e, kur korumalı T L mevduat hesabına doğru hareket ettiklerini, geçtiklerini, buraya para aktardıklarını beyan etmeye başladılar. E, ama diğer taraftan baktığımız zaman bu firmaların pek çoğu gidecek, e, K G F kredisi kullanacak düşük faizle. İlerleyen dönemde çok ciddi bir emisyon riski Türkiye ekonomisini bekliyor ne yazık ki.
Bu önemli bir konu hocam. Yarın biraz daha açalım, biraz daha detaylı konuşalım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, böylelikle B B N Finans programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.